Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, ilk oruç sohbetimizi bugün hem İslam'ın bir rükünü olan şartı, Türkçe'de artık öyle diyorlar, İslam'ın şartı ki 5 tane, halbuki temel demektir yani esas. Evet, o temellerden birisi olan zekat ve genel kavramı ile, genel anlamıyla adı infak olan bir meseleyle başlayacağız. Çünkü bu ay gerçekten hayır yapma ayıdır, ibadet yapmadır, birbirlerini hatırlamadır ve kendini başka insanların yerine koyma demektir. Yani oruç tutmanın hikmetlerinden birisi, hikmetleri çok, zenginlerin fakirleri düşünmesidir. Zenginlerin fakirleri hatırlatmasıdır. Allah Azze ve Celle bir emri farz kılmışsa, bir kanunu çıkarmışsa hikmetleri çoktur. O hikmetlerden birisi de birbirlerimizi düşünelim, hatırlayalım ve birbirlerimize yardım eli uzatalım. Unutmayalım, hangi zamanda olursa olsun, ne kadar devlet ilerlemişse veya da ne kadar geri kalmışsa, her toplumda, hangi toplum olursa olsun, toplum içinde zengin insanlar da çok, orta dereceli insanlar da vardır, çok fakir olan insanlar da vardır. Dünyanın bütün ülkelerinde bu vardır. Belki çok küçük bir ülkede, nüfusu az olan bir ülkede 100 bin, 200 bin, belki bunlar biraz kontrol altına alınmış, fakat 5 milyon, 6 milyon, 10 milyon, 8, 2 milyon, devlet ne kadar zengin olmuşsa da olsun, devlet dünya kriterlerine göre ne kadar refah veya da müreffeh bir hayata sahip olursa olsun, muhakkak o toplumda elini açan bazı insanlar var. Değil ki belki devlet onları unutmuş, devlet unutmamışsa bile bu insanlar yanlış harcamaları yaparlar, paralarını sağa sola harcarlar. Bu sefer baktılar ki ay sonu gelmeden para bitti, bazı insanlardan para istiyorlar. Yani toplumda olan bir gerçektir. Fakat biz İslam coğrafyasında yaşayan Müslümanlar olarak bizim musibetimiz daha fazla. Biz birbirlerimizle meşgul olduğumuzdan dolayı, birbirlerimizin evleri yıkmayla meşgul olduğumuz için, savaşlarla, iç mücadelelerle, birbirlerimizi çekememezlikle meşgul olduğumuz için daha daha gerideyiz, daha daha kötü bir durumdayız. Fakirlik daha fazladır. Halbuki bütün kaynaklar aramızda, yer altı ve yer üstü kaynaklar, fakat yine mahrum olan da biziz yani. Ondan dolayı bu ayda fakirlerimizi hatırlayalım değerli Müslümanlar, değerli insanlar. Fakirler çok.
İhtiyaç sahibi olan insanlar çok. Belki devletlerin yetişemediği, zengin, bazı insanların yetişemediği, kurumların yetişemediği, derneklerin yetişemediği, belki biz kişi olarak, fert olarak, tek tek olarak onlara yetişebiliriz. Bugün her devletin zenginleri, her şehrin zenginleri, her ilçenin zenginleri, her köyün zenginleri eğer kalkıp da desek ya ben bir fakire yemek vereceğim, inan ki o köyde, o şehirde, o kasabada fakir kalmaz. En az herkes bir şey yiyecek, içecektir. Herkesin evinde bir şey olacaktır. Ama maalesef birçok insan iftarda, özellikle Ramazan iftarlarında 10 çeşit yemekleri sofraya koyar. Bazıları da belki bir çorbayı bile bulamazlar. Bu da bizim eksik noktamız. Bu da bizi üzen bir taraftır. Bir de bu sefer fotoğraf çekiyorlar. Bu da iftar soframızdır. Gerçekten bu İslam ümmetine yakışmayan bir şeydir. Bu ayıptır. Fakat biz ne yapmamız lazım bu ilk günde? Bugün ilk iftarı inşallah biz açarız. Daha akşam olmadan veya da bugün veya da yarın, artık bugün geç olmuşsa bile bir an önce kendimize bir fakir aileyi bulalım. Onlara bir ay yetecek şekilde gıda yardım edelim. Verelim ki Cenab-ı Allah da ahirette bize iyilik yapsın. Merak etmeyin ey insanlar. Sadaka vermek, iyilik yapmak, fakire yardım eli uzatmak zarar getirmez. Tam tersi bereket getirir. Mesela bizim dini kitaplarımızda zekat kelimesini açıklarken diyorlar ki zekatın bir anlamı da temizlemektir. Başka bir anlamı da bereketlemektir. Başka bir anlamı da nemadır. Yani daha fazla olmak demektir. Sen fakirin hakkını verdikten sonra o fakir sana dua edecek. Diyecek ki Allah Azze ve Celle verdiğin kat katı sana nasip etsin. Ve Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette diyor ki sadaka eden bilsin ki o sadaka kendileridir. Başka ayette diyor ki ey insanlar, siz bir habbi, bir tane, bir buğday tanesini sadaka olarak verirseniz düşünün diyor ki o buğdaydan 7 tane başak çıkmış, her bir başakta da 100 tane var, 100 çekirdek vardır. Yani 1'e 700 ve daha fazlası. Yani unutmayın, hem bu dünyada onun hayrı ve bereketi alırız, hem de ahirette kat be kat Allah bize nasip eder. Özellikle bazı insanlar oruç tutarken İslamiyet şu hususa da teşvikte bulunmuş. Oruç tutan insanlara yardım edin, orucu rahat tutsunlar. Özellikle maddi durumu kötü olan insanlara iftarı sunun. Cenab-ı Allah oruç tuttukları o hayrı, oruç tutan insanların oruç, o sevabı kadar sevabı da nasip eder. Allah ona verdiği sevap kadar sana da nasip eder, sana da verir. Çünkü sen onun oruç tutmasına yardımcı olmuşsun, vesile olmuşsun.
Ve bu ayda o kadar hayırlar bereketlidir ki hayırlar o kadar sevabı kat ve kat fazladır. Ve Müslümanlar eskiden beri bu ayı iyi bir şekilde değerlendirmişler. Biz de değerlendirelim. Maalesef ihmal etmeyelim, unutmayalım. Düşünün mesela Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Ömer döneminde Müslümanlar biraz para sahibi oldular. Malların zekatını Ramazan ayında çıkarıyorlardı. Ticaret malı. Diğeri değil, ziraatın bir sezonu vardır. Fakat ticaretle uğraşan, malı ve mülkü olan insanlar yıl başlarını oruç ayını seçmişlerdi. Bu oruçta zekatların malını veriyorlardı. O günden beri bu adet meşhurdur. Ondan dolayı bugün birçok esnafımız mal ve mülk sahibi oruç ayı geldiğinde malının bir hesabını yapar ve onun zekatını çıkarır. Yani başka bir ayda vereceğine diyor ki bu ayda vereceğim. Hem fakire yardım olur hem de benim için fazladan bir hayır ve bir sevap olur. Değerli zenginler, ey parası olan insanlar, düşünün, siz fakir olsaydınız gözünüz milletin elinde olacaktı. Fakat bugün siz mal sahibi olmuşsunuz. Yüce Allah size bu malı vermiştir. Mal sahibi olan Allah, biz de emanetçiyiz. Madem ki emanetçiyiz, Allah'ın fakir olan kullarına da vermek bizim görevimizdir. Allah zenginlere verir, bazı insanlara mal verir, onları zengin eder. Der ki bu da Allah'ın malıdır yanınızda. Allah'ın size verdiği maldan siz de Allah'ın fakir kullarına verin. İnşallah biz en az kişi başı ve her bir imkan sahibi, normal bir imkana sahip olan bir insan da inşallah bir aileye yardım eder. Sadece ben efendim fitremi çıkaracağım demeyin. Fitre zaten mecbursun, çıkaracaksın. Biraz fazladan olan şey, senede bir hayır yaparsın, bir aile yardım edersin. Sen bu ayda yardım ettiğin zaman o da sana dua ederse belki senin o hayrın, adamın o duası bir araya gelir, daha fazla yaparsın, daha fazla mal ve mülk sahibi olursun, daha fazla insanlara yardım edersin. Gelin hep beraber bu ayda fakirlerimizi hatırlayalım, onlara yardım eli uzatalım. İnan ki birçok fakir insan var. Diyorlar ki yiyecek bir şeyimiz yok evde. Bazı insanlar da eşyaları koyacak yerleri yok. Bunu dikkat edin. Şunu da hatırlatmakta fayda vardı değerli cemaat. Eğer Ramazan ayında masraflarımız fazla olmuşsa demek ki biz oruçtan bir şey anlamamışız. Düşünün, normal biz insanlar olarak günde 3 sefer yemek yeriz. Fakat oruçta 2 sefer, bir iftar bir de sahurdur. Peki 3'ten 2'ye inmişse eğer yemek yememiz, niye masraflarımız daha fazla olmuş? Demek ki israfta fazla israfa gitmişiz, fazla harcama yapmışız. Bu da bizim bir eksiğimizdir. Ramazan ayında az harcamamız lazım. Çünkü 3 öğünden 2'ye inmişiz. 3'ten 2'ye inmişsek niye masraflar 4 olacak, 5 olacak? Burada bir hatamız vardır. İnşallah bunu da yapmayız. İnşallah bu ayı iyi bir şekilde değerlendiririz. Cenab-ı Allah orucunuzu şimdiden kabul etsin. Hayır ve sadakalarınızı kabul etsin. Bizi bu ayda affedilen ve bağışlanan insanlardan eylesin. Cenab-ı Allah tüm hastalarımıza şifa, ölülere rahmet, hayatta olanlara da sağlık, sıhhat ve afiyeti nasip etsin. Allah huzuru getirsin tüm coğrafyamıza, tüm insanlığına. Allah Azze ve Celle bu hastalığı da bir an önce aramızdan kaldırsın. Cenab-ı Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.